Selamlar herkese. 10 Haziran'a girdik. Gece saat e, tam 3.30. Ne yapalım? Bu saatlerde artık ancak video çekebiliyoruz. E, namaz konusunu bütün olarak ele almaya çalışacağım. O yüzden nereden başlayabilirim diye düşündüğümde ilk okunacak sure sıralarını aslında tartışmaya açayım dedim. E, çünkü böyle bir tecrübem olmuştu. Yani e, küçükken namaz kıldırdıktan sonra bazı böyle namazdan sonra gürültüler duydum. Bey efendimiz işte o sureden sonra okunur mu okunmaz mı falan diye. Ee, sebebi şuymuş. Çünkü birinci rekatta ikinci rekat malum tabi Fatiha'dan sonra zamm-ı sure okunuyor. Bu sureleri musaf sırasına göre okunması gerektiğini söylüyor hakim gelenek. Hatta şöyle yapayım ekranı hemen paylaşayım hızlıca. Yani şu bakın musaf sırası. Mesela diyelim ki birinci rekatta Asr okuduysanız yani ikinci rekatta 103'ten sonrasını okumanız gerekiyor. Mesela bir de nasıl okuduktan sonra ikinci rekatta tekasür okuyamadığınızı falan okuyamazsınız diyorlar. Ee, tamamen bir saçmalık. Bari böyle bir sıra koyacaksınız. İlla bir şeye böyle disiplin edeceksiniz. Hani böyle moda mod dökeceksiniz. Bari şöyle ini sırası yapın da hani böyle ini sırasına göre bunu belirleyin. Bu en azından daha isabetli olurdu yani. Daha makul olurdu. Ama maalesef illa biz hani böyle bir şey kağıda kaleme dökeceğiz ya böyle bir şey yapılmış. Tamamen Musaf sırasına göre baz alınmış. Oysa ki iki şeyin altını çizmek istiyorum burada. Birincisi önemli olan burada sureleri sırasına göre okumak değil. Zannımca içinde bulunmuş olduğumuz psikolojiye göre sureler okumak. Yani kendi eksiğimizin ya da zayıf noktalarımızın farkına vararak ona uygun sureler seçebiliriz. Yani konu bütünlüğüne önem verebiliriz. E, i̇kinci altını çizeceğim husus aslında namaz sureleri diye sureler yoktur biliyorsunuz. Bu sadece Türkiye'de böyle bir durum var. Dünyanın neresine giderseniz gidin namaz suresi diye bir şey olmaz. Bu biraz şeyden kaynakta herhalde. Biraz ezberimiz zayıf. Tembeliz de bu konularda. Kısa surelerin adı namaz suresi olmuş aslında. Böyle bir şey yok. Şimdi ilk dediğimi biraz örneklendirmeye çalışayım. Böyle bir niyetim yoktu ama. E, mesela asır suresine gelelim. Şimdi burada az önce karşılaştığım için tekrar ben Musaf sırasını işaretliyorum. Kur'anokuyan.com ve Mehmet Hoca'nın bildiğiniz gibi e, mealinin, açıklama mealinin olmuş olduğu ücretsiz bir site. Bunun uygulaması da var. Asır suresine geldik. Mesela vel asr. Asra yemin olsun ki innel insan lefi husr. Muhakkak ki insan ziyandadır. İlla ancak kimler? Ellezine amenu iman etmiş olanlar. Ve amulü salihati. Salih amel işleyenler. Ve bil hakkı. Hakkı tavsiye edenler. Ve tevasav bil Yani sabretmeniz gereken durumlar var diyelim. Ee, zor ayakta duruyorsunuz. Yıkıldınız yıkılacaksınız ama böyle bir hal içerisindeyseniz mesela burada asıl suresini tefekkür edebilirsiniz namazda. Bunu düşünebilirsiniz. Yani geçmiş peygamberlerin, ümmetlerin e, neler çektiğini, ne mücadeleler verdiğini mesela burada düşünebilirsiniz gibi. Yani bu adeta namazda ruhunuza şifa olacak bir suredir. Yoksa namazda işte e, kalkıp da ne bileyim miras ayetlerini herhalde okumazsınız yani. Ya da kadınların özel durumunu anlatan durumları herhalde okumazsınız yani. Neye ihtiyacınız varsa oradan alabilirsiniz. Yani Fil suresi hakeza, Tekâsül suresi zaten tam günümüze gerçekten e, hitap ediyor. Mesela El-Hâkî Muttakâfir, bakın çoğaltma yarışı sizi oyalayıp durdu. Nereye kadar? Hatta Zurt-ül ta ki kabirlere kadar. Ya da burada Mehmet Hoca farklı bir şey daha veriyor. E, Bu orada diyor, mezarlıkları bir de ziyaret ettiniz diye açıklama yapıyor. Yani kendinizde diyelim ki bazı zayıflıklar hissetmeye başladınız ve dünyevi iyileştiğinizi fark ettiniz. Burada aslında imdadınıza koşacak olan sure Tekasür suresidir. Ne yapmış oluyoruz aslında biz halimizi, durumumuzu namazdayken Rabbimize arz etmiş oluyoruz. Ona açmış oluyoruz ve işte sureler ve Kur'an böyle şifadır. Yani yüreklerimize böyle şifa olurlar. Yoksa işte oram ağrıdı, buram ağrıdı, şu sureyi şu kadar defasında okuyayım bu bana şifa olacak diye değil. Ruha şifadır. Gönlümüze şifadır. E, sure sıralamalarını dediğimiz gibi yani görek haritasına bakarak ancak çıkartmamız çok daha isabetli olur. Böyle olursa zaten herhalde biraz anlamı olmuş olur. Sure sıralamaları ile ilgili şeyim bu. Temel iki görüşten bahsettim. Yani namaz sureleri diye bir olay yok her sure namaz okunabilir ama ikincisi biz bunları seçerken mutlaka yani günlük durumlarımızdan yola çıkarak bir liste oluşturabiliriz. Son bir şey daha ifade edeyim. Hocam sure ezberi bilmiyorum. Ezberleyemiyorum. Hafızam almıyor. Hepsi tamam. Yani bunların hepsi olabilir. Ne yapabilirim? namazdayken biraz renk gelsin diye mesela şöyle bir şey örnek vereyim. Şu an herhangi bir kitap olsun. Elinizi alıp namaz sırasında okuyabilirsiniz. Çünkü asıl olan kıraattir zaten namazda. Şimdi biraz garip gelecek biliyorum ama hani bizde hep şey vardır ya böyle Osmanlı'dan kalma işte bir askeri disiplin var. Tam işte böyle ellerini tam kulağın arkasına götüreceksin. İşte böyle asker gibi duracaksın falan. Hazır oldu esas duruştaymış gibi. Yani namaz böyle evet temel farziyatlar var tabii ki ama böyle tamamen kurallar bütünü falan değildir yani. Elinize alacaksınız arkadaşlar. Veya ezber yapmak istediğiniz bir sure var diyelim. En güzel ezberlenecek yer namazın içerisindedir bu arada. Alıp okuyacaksınız ve koyacaksınız. Şunu yapabilirsiniz veya gözünüz görüyorsa secdeye koyun. Tam böyle işte alnınızı koyacağınız yerin biraz ilerisine koyup oradan okuyarak da bunu yapabilirsiniz. Yani bu da mümkün. Böyle olursa namazı böyle Aynı şeyleri yaparmış gibi böyle tekrarından ibaret olarak görmeyiz ki ibadetler aslında tekrar da değildir. Çünkü her ibadetin farklı bir haleti, ruhiyesi vardır. Ee, biraz en azından renklenir namazlarınız. Ee, böyle olursa gerçekten namazdan lezzetle almaya başlarsınız. En azından böyle sure okumalarla ilgili e, ben de kendi naizane görüşlerimi ifade etmiş olayım. Namaz serisiyle inşallah devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.